Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün sizle standart metal tanklar veya plastik tanklardan nasıl akıllı cam su arıtma tankına geçeceğiz. Farkları neler, bağlantı sistemindeki farklar neler, onlara bakacağız. Şimdi en baştaki farklılık, bunun bir girişi bir çıkışı var. Neden? Çünkü bu sadece arıtma cihazı için üretilmiş bir sistem. Hani bu gerçekten bir arıtma tankı. Bu aynı zamanda genleşme tankı olarak da kullanılan bir tank. Şimdi bunun bağlantısını hatırlayalım. İlk üç filtreden geliyor. Membrana giriyor. Membrandan çıkışta çıktı. T'ye giriyor. T'den tanka geliyor. Tanktan geri giderken musluğa gidiyor. İşte musluğumuza giden bağlantı. Tabi biraz şeylerimiz dağınık, kusura bakmayın. Hani elimizden gelen en iyi şekilde size sunum yapmaya çalışıyorum. Şunu da şöyle göstereyim. Şimdi birazdan bu basınçları ve şeyleri hepsini göreceğiz. Arkasından da bir video geliyor. O daha çok güzel olacak. Bunların arasındaki en büyük farklılıklardan birisi atık suyunun %70'e yakın daha az olması. Arıtma tankının. Bu genleşme tankıydı biliyorsunuz. Niye diyeceksiniz? Bunun içerisinde bir membran var. Benim daha önce tank anlatım videolarımda görmüşsünüzdür onu. O membran içeriye doğru basıyor. Bastıkça karşıt bir basınç oluyor. Onu da ölçeceğiz. Karşıt basıncımız ne olacak? Tabii bundan sonraki videoda, bu videoda değil. Bu videoda cam tankı nasıl monte ediyoruz? Öncelikle şuradaki T'yi iptal edeceğiz. Alıyorum ben bunu buradan. T'yi söktüm. Tankın üretim suyunu söktüm. Tankı söktüm. Şimdi bunu bir vidayla veya dişliyse hani kendiniz ona göre yapabilirsiniz. Söktük. Buraya bir tane dirsek takıyoruz. Artık metal tankla işimiz kalmadı. Sen tarihin tozlu defterlerine gidiyorsun. Şimdi üretim suyumuz geldi. Tankımızın girişine. Membranı bunu da takalım. Şimdi musluğumuz hala aynı duruyor. Musluğa hiç dokunmuyoruz. Ama çıkışından membranın girişine bir tane hortumumuz olmak zorunda. Onu da şöyle yapıyoruz. Taktığımız zaman artık akıllı cam su arıtma tankını kullanabilirsiniz. Ben şu an şuradaki görüntü kirliliği olmasın diye tatlandırıcıyı iptal edeceğim. Devreye almaya öyle devam edeceğim. Taktık sistemi. Şimdi girişimiz, çıkışımızı da direkt musluğa verdim. Arada tatlandırıcı varmış gibi düşünün. Sizin de gözünüze bir başka şeyler kaçmasın. Şimdi cam su arıtma tankımızı su vermeden önce Hortumlar biraz kaldırıyor onu. Düzleştirdik. Şebeke suyunu açıyoruz. Açtık. Sistemi açtık ve su dolmaya başlayacak. Su dolmaya başlarken ben onu size göstermeye de çalışacağım. Tabii daha fişini takmadık. Sisteme su geldi ve fişi taktık. Sistem zaten direkt alıyor. Bu tanklarda en çok yaşayabileceğiniz sıkıntılardan birisi hava yapmadır. Atık suyumuz akıyor. Atık suyu da göstereceğim. İçeride suyumuz da akıyor. Onu da göstereceğim. Şu an biraz puğ yapmış durumda. Şu an daha iyi görebiliyorsunuz. Hortumun yanından akıyor. Şebeke basıncımız 4,5 bar. Membranımız 80'lik. Önünde verdiğimiz basınç 10 bar. Şurada bir basınç düşürücümüz var sisteme girmeden önce. Onların hepsini ölçüyoruz. Tankın içerisindeki basıncı da ölçüyoruz. Şu an tankımız musluğu açmamız lazım burada. Musluktan suyumuz geliyorsa sistemde devreye girmiş demektir. Şu an tabi şimdi sistemi devreye alırken ilk musluğu açık bırakıyoruz. Oradan su gelene kadar. Çünkü sistemde su yoksa belli bir şey sonra sistem kendisini de kapatıyor. Hani akıllı bir tank. Atık sudan tasarruf sağlıyor size. %70'e kadar. Bundan sonraki videoyu izlemeyi kesinlikle unutmayın. İlk devreye almamız içerisinde su seviyesi biraz daha yukarı geldiği zaman daha iyi oluşacak. Şu an elektrik gitti diyelim, su üretimine devam ediyor mu? Hayır, etmiyor. Elektrik lazım bu üründe size. Çünkü üzerinde bir selenoid vana var. Onların içerisini daha önceden göstermiştim size. Eğer ilk montajda hani hava yapmasın diyorsanız ilk olarak içerisine 2 bardak, 3 bardak su dökün. Onunla ilk açılışı verirseniz hiç sıkıntı yaşamazsınız. Evinizde kendiniz yapıyorsanız. Bu sayede yani o 2-3 bardak su direkt çekimi sağlayacak. Zaten su üretimimiz şu an şu seviyelerde. Sulu bir test oldu. Şu an musluğu açma, yani üretimimiz akıyor içine. Şöyle göstereyim ben size diyeceğim. İçeride incecik akıyor. Ben özellikle bu testte cam istedim. Hani sistemin içinde neler oluyor görün, bilin istedim. Bu sadece arıtma cihazları için üretilmiş tamamen bir Türk icadıdır.
Şimdi sistemi devreye aldık. Suyumuz gelmeye başladı. Eğer suyumuz biterse gibi senaryolarda neler olabilir diye düşünüyorsak, yani aşağı yukarı 5-6 dakikalık içerisinde eğer içerisine su koyduğumuzu varsayarsak 5-6 dakikada cam tankın montajı tamamen tamam. Şu an seviyemiz arttı. Şurada seviyemiz görünmüyor mu? Görünmüyor. Evet, şurada seviyemiz. Şimdi biz suyu aldık dediğimiz anda hop geliyor. Biraz daha dolsun diye bekleyeceğim. Sonra bunun İngilizce versiyonunu yapacağım. Bu aşağı yukarı 7 dakika oldu. Hani 6-7 dakikada içerisine 2 bardak su döktüğünüz zaman çok rahat montajını yapabileceğiniz bir sistem bu. Akıllı arıtma tankımız. Ve tamamen Türktür. Türk mühendislerin tasarladığı, Türk mucitlerin aklına gelen tamamen %100 yerli. İçindeki yazılımları, programları, her şeyi, birçok şeyi düşünülmüş. Kaçak sensörleri, pompa aksamları hepsi düşünülmüş bir sistem bu. Şimdi bunun İngilizce versiyonu için tekrar videoyu sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun atık su testi videosunu kesinlikle izleyin. Ne yapıyormuşuz biz diyeceksiniz. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.